Gol mü? Gol.
Vol mü? Ne volü?
Komşu bağırıyor da gol diye. Ne? Maç mı var?
Vol.
Dur bakayım.
Ben de hiç hiç.
Anlık maç.
<laughs> Anlık maç.
Canlı sonuçlar. Maç kolik. Adana Demirspor Galatasaray.
BMW M3 Spor Galatasaray mı?
Yani Adana Demirspor. Ha, Galatasaray Trabzonspor'muş lan.
Ha tamam.
İkisi de 1-1. Hangisine gol dedi? <laughs>
Adana Demirspor diyor.
Hayır.
Ben BMW M3 Spor anlıyorum bir de.
Galatasaray ve Trabzonspor maç yapıyormuş da.
He.
İkisi de 1-1. Hangisine gol dedi?
<laughs> İşte peki senin Adana Demirspor deyip benim BMW M3 Spor anlamam.
Bu da A klas, o da A klas. Yerim. Aç! Eyvallah, Enes Batur gibi ağaca giriyordum.
<laughs> Parayı da ben aldım. Yeah.
Yedim ki seni. Map'te bir tane motorlumuz var.
Yeah.
Hayırlı olsun. <laughs> Aldırmam.
O. <laughs> Senin altındaki araba ne? Öksürük.
Integra.
He. He.
Bizim zaten düşmana ihtiyacımız yok ki. Ben her türlü şey yapıyorum sana.
Biz bize yeteriz Türkiye mi? Aynen.
Senin aldığın araba ne? <laughs> Integra. <laughs> Görüşürüz kanka.
Ne görüşürüz oğlum? Arkandayım hemen.
<coughs> O ne lan? <laughs> Bizim adammış, vallahi görmedim.
Benim la arkandaki.
Karşıdan gelen. No.
Ben şuradan devam ediyorum.
Ne oldu, bir bakkal oldun gibi.
Yol beni buraya götürdü.
Ben yine yarışa katılacağım ya.
Hadi ben de katılayım mı?
Sen motora git, motora. Motora git, look up'lara git. Duydun?
Motor en son nerede çıktıydı? Şu aşağılarda çıktıydı.
O random o ya, hiç belli olmuyor.
Ben o tarafa doğru gidiyorum o zaman. Belli olmaz. Belki yine aynı yerde çıkacağı tutar. Ben o taraflara yakın olayım da.
Bilemem kardeş. Pantolonu sıyırmadan içinde ne var bilemem kardeş. 2 hadi 3 4 5. 5. de benim. Amına.
Zone is increased.
Sana bir şey olmadı, benim araba şaha kalktı ya.
<laughs> Sen bana vurdun mu orada?
Bir de hasar yemiyoruz ya birbirimizden. Evet.
Ben hasar yemedim.
Tamam. Ekip içi hasar yok ki.
Ha yoktu değil mi? Tamam.
O yüzden diyorum bak, kriterim akıllı insanlarla kurulmuş bir grup. Şimdi ekip arkadaşımız M3 GTR çalsa, şahsen ben o ekip arkadaşımın ağzına sıçarım <laughs> arabayı almak için.
Evet. Evet. <laughs>
<laughs>
Haksız rekabetin önüne geçmiş oldular işte böylelikle.
Yine gamepad'i elime aldım.
Neyi aldın?
Gamepad'i elime aldım.
He tamam.
Hep cinsellik, hep cinsellik. Hiç aşkım gel ben seni seveyim yok. Hepsi.
Bu işler böyle.
Dispatch, we're in pursuit of suspects.
Bak şimdi şuraya bir spike atacağım, tamam mı? Millet diyecek ki
Yarışta spike atabiliyor musun?
tabii ki.
Neymiş la öyle?
Yarışta skill falan kullanabiliyorsun.
Yarışta. Aha. Hiç girmedim bak ben bunun yarışlarına girmedim.
Yolun ortasında skill'ler var. Sana onları attırıyor.
He. He. Öyleli.
Biri benim spike'a bastı mesela. Benim takım arkadaşı da iyi. Şu Deji var ya.
He.
Şu an ilk iki de ben birinciyim, o ikinci. O arkadan spike sallıyor. Ben önden <laughs> spike sallıyorum.
Senin Spike'ın tabii ona vurmuyor haliyle.
Vuruyor.
Takım arkadaşına vuruyor mu Spike?
Aha, mesela ben daha demin yanlışlıkla seninle konuşurken daha demin attığı spike'a değdim.
He he.
Ama artık kendine gelmelisin. Tamam. Şükürler olsun. Ben yarıştan çıkmadan önce herhalde bir 30 bin falan topladıydım.
35 binin var.
Sure, the zone just got bigger, but that means there's more sweet loot up for grabs.
Değil mi? İyi o zaman.
Hani motor çıktı mı lan? Çıkmadı galiba.
Relax, all. AWD is here. Lock up.
Hehehehe. Lock up geldi, motor gelmedi hani.
Gelir iyi bak. Yarış bitti. Ben yarışı bitirdim. Finish çizgisinden geçtim. Lock up dedi Razer.
Lock up'a da çok yakınım ama motor yok piyasada. Anasının bak bu sefer de en yukarı koymuş ha, iyi mi?
Tamam, almaya git. İkinci look-up'a girersin. Zaten 8 kişi yarıştayız amına koy.
Motora mı gideyim diyorsun?
Git git. Birinciye yetişemezsin. İkinci look-up'a yetişirsin. Mesela benim 106 binim var.
Aldılar aldılar.
Ben look-up'a gideyim mi?
Motoru da aldılar.
Attention now.
Gel gel, ben Lock up'a yakınım gel. BMW çıkarsa bana mı vereceksin?
Evet.
Açma o zaman hemen de dur, geliyorum ben.
Hemen 100 bin yaptık bak, yarışın önemi işte. Bir de gerçi birinci oluyorsun ya, onun bir etkisi var.
Heyla ya.
Desene bir kere de iyi oynama be kanka desene ya.
Kapta ne var? Yani. Porsche var la. O kapta iş yok.
Nasıl bir Porsche var?
Adam geldi girdi bile içeri.
Paraları çalıyorlar o.
Motorla geldi. İyi de birisi içeri girince kapının açılması gerekmiyor muydu?
Hayır. O para vermeden kapıyı açabiliyor. Arabayı alırsa da kapı otomatik açılıyor. Ama içeriden para vermeden şey yapıyor.
EMP var. ESP var.
Para açabiliyor.
Boşu boşuna buraya paranı harcama o zaman. Adam akıllı bir şey yok.
O kapı o kadar uzakta mıymış ya? Yalnız ben şehrin EMP'sini çok fena yedim ya.
Find a bike, you can get in there.
Ha, bu Porsche. Tamam.
Or I can open it up right now. For a price.
Geldin mi?
Ay.
Nereye gidiyoruz?
Şu ne yapıyor?
Ne yapıyoruz?
Araba mı alıyor? Ne yapıyor?
Hadi arabayı al da motor bırak la.
I can open up that lockup for a price. Or you can find a bike and get in through those side gates if you're a penny
Bence arkadaşına salacak o arabayı.
He.
pincher. If anyone knows what a thrilling race is,
Tamam gidelim buradan ya.
Gidelim ne tarafa?
it's me.
Fark etmez, dağıl.
Polisler vura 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 içimden geçtiler ha.
Acaba şurada look up var mıdır ki? Ananı. Oy oy oy.
Oğlum çok polis var lan. <laughs> Sinirim bozuldu yine ha.
Benim ebem bir hiç sorma. Kral look up yok burada, boş. Bana benzinlik lazım ya. Bak bir de bende 100.000 var valla. Biri paramı çalmasın da burada look up yok. Burası boş.
Bana da benzinlik lazım.
Benzinlik mi?
Benzinlik lazım. Bana da benzinlik lazım. Nereye gidiyorsun? Niye gitmiyorsun? Niye bekliyorsun?
Ben düşersem beni kaldırır mısın?
Ben de düşeceğim şimdi.
Ha. Ama öndeki benzinliğe gitme, tamam mı, yanımdaki?
Ana, la dur gördüm. Hay ağacına. Ya polis, polis.
Ya polis, polis.
Bak ya pit atıp durmasana.
İşte diyorum ya, buradaki polisler bir tık daha gelişmiş yapay zekaya sahip.
Ya çok şerefsizler ya. Evet evet. Ya ne gerek vardı ki, oyun zaten hiç zor değilmiş gibi.
Oyun zor değil zaten.
But it won't just be your crew to know about it.
Yapabilecekleri en zor seviyede DLC yapmışlar. Ya vuruyorum vuruyorum gitmiyor. Hah ben kaza yaptım. Ay Allah'ım sana geliyorum.
Ya şu polisin ağzına sıçacağım da.
Kamyon gelince gidelim ya.
Sıçamıyorum.
He. Ben de
Ha sıçtım. Ya bir ikinci lookup'a kadar dayan. Yetişirsek çıkarız, yetişemezsek aman yetişemezsek çıkarız. Motor bir daha çıktı.
çok ters yerdeyim. Motora da dur bakayım bir işaretlemeye çalışacağım.
Yeni lookup nerede ya? Versene. E ben ya.
But you bike to get in.
Cidden o motorlunun dibine mi verdin onu? Karakterine sor sen ya, oyun gibi.
Ben motora koşuyorum ha.
Motorcunun önüne verdi lookup'ı kanka.
Hayırlı işler.
Yer misin, öldürür müsün?
Someone's making headlines you.
Adam nerede çıkacağını tahmin ediyor işte.
Take advantage.
Aha kapana da girdim.
Etmiyor lan, rastgele çıktı.
What do you say?
<coughs> Ama içerideki arabayı almadı. Bakayım mı
On the way or
Ne
ne var diye.
so.
var ki? Aa.
Benim ihtiyacım olan bir şeyse ben çıkartırım arabayı.
Yani. M3
I can open up that
R35 var.
GTR falan var.
Alıyorum.
lockup for a price.
Al.
Or you can find a bike and get in through those side gates if you're a penny pincher.
RX-8 versiyon. R35 aldım ben bunu.
He şey mi?
Thank you for your generous donation.
Kamyonu işaretledim,
Airdrop.
Roll on in.
gidiyorum. Şimdi bunu S-Class'taki GTR'ın yerine koyacağım kral.
Motoru alabilirsem ben de motor alıp çıkacağım ya. Ama galiba çıkamayacağım.
Ulan kamyon yine ters şeritten geliyor.
Hadi lan az kaldı. Hadi.
Ben çıkarsam da sen diğer kamyonla çıkarsın.
Hadi. Motor aldıktan sonra her türlü çıkarım. Aldım.
A crew member's found two wheels. They'll be a target for everyone, so you keep an eye out for them.
Kamyon ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Ama şerefsiz.
Çıktım ben. Ben bunun build'ini yapa koyayım, sen takıl. İstiyorsan 3. look up'ı bekle, öyle çık.
Tamam ya, artık yakalanmam zaten.
Güzel. Şimdi bunu S-Class'taki R35'imin yerine koyacağım.